Merhaba arkadaşlar. Şimdi evde drama yapmanın tam zamanı. Bugün sizlere önce bir gemi yapmayı, ardından da o gemiyle yolculuğa çıkmakla ilgili bilgi vereceğim. Hep birlikte gemiyi nasıl yapacağımıza bakalım, gemimizi oluşturalım. Sonra da gemimizin hikayesini çizip ailemizle birlikte canlandıralım. Hazırsanız gemiye başlıyorum. Önce A4 kağıdımızı katlıyoruz. Kağıdımızı katladıktan sonra aşağıda kalan boş yerinden kesiyoruz. Evet. Kestikten sonra kağıdımızı tekrar açıyoruz. Bir kare şekli elde edeceğiz. Siz kare şeklini çok iyi biliyorsunuz. Ortadan ikiye katlıyoruz. Sonra bir daha katlıyoruz. Katladığımız kağıtta 3 tane ayrımı alıp bu tarafa, diğerini ise bu tarafa katlıyoruz. Gemimizin olmasına çok az kaldı. Ardından tam ortadan ikiye bu şekli elde ediyoruz. Herkes bu şekli elde ettiyse gemimiz bizimle birlikte yolculuğa çıkmaya hazır. Gemiyi açıyoruz. Açılan gemimizi kenarlarını bu şekilde düzeltiyoruz. Herkes gemisini bir kağıda olabilir, bir kartona olabilir yapıştırıyor ve geminin etrafına istediği şekli, istediği hikayeyi ve istediği kahramanları çiziyor. Ardından bunu evdeki sevdikleriyle paylaşıyor ve hep birlikte canlandırıyorlar. Okula geldiğinizde bana anlatacağınız hikayeleri çok merak ediyorum. Kendinize iyi bakın.